Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis yeni yıl dolayısıyla yayınladığı mesajında Kıbrıslı Türklerin endişelerinin çözümün temel aracılığıyla çözüleceğini iddia etti. Politis ve diğer gazeteler Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'in yılbaşı sebebiyle Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türklere iyi dileklerini göndererek mesajlar verdiğini yazdılar. Habere göre Anastasiadis kutlama mesajında “temelsiz beklentiler yaratmak niyeti gütmeden iki bin on altı yılının kabul edilemez mevcut durumunun son bulacağı bir yıl olabileceğine inandığını belirtti. Mayıs ayında başlayan yoğunlaştırılmış müzakerelerin tüm konuları kapsadığını, birçok konuda görüş birliği, diğer bazı önemli konularda da görüş ayrılıklarının ortaya çıktığını vurgulayan Anastasiadis, mesajının Kıbrıs Rumlara yönelik kısmında Kıbrıs Rum tarafının hedeflerine ulaşılabilmesi için siyasi liderliğin geçmişte benimsediklerine bağlı kalınması gerektiğini ifade etti. Anastasiadis, Kıbrıslı Türklere yönelik ise dile getirilen endişeleri görmezden gelmediğini belirterek üzerinde uzlaşıya varılan çözüm temelinin geçmişte yanlış ya da doğru olarak dile getirilen tüm endişeleri tamamen ortadan kaldırdığını iddia etti. Geleceğin en büyük garantisinin insan hakları ve temel özgürlüklerin sağlanmasıyla devletin Avrupa Birliği çerçevesinde sonuç getirici işlevselliğinin gerçekleşmesi olduğunu savunan Anastasiadis, belirsizlik durumunun ortadan kalkmasının tek yolunun Kıbrıs Rumların da endişelerini göz ardı etmeyecek bir çözümün bulunması olduğunu öne sürdü.
Τις επαρέσκειες, γιατί